Yatırım Finansman. Yatırım Finansman.
Hocam merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Çağlar. Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim Çağlar'cığım, sen nasılsın?
Ben de iyiyim hocam, teşekkürler. Bugün yine bir hisse değerlendirmesiyle devam ediyoruz. Bugünkü hissemiz Arçelik olacak. İsterseniz başlayalım. Buyurun.
Evet, bugün işte artık son hisse analizini yapıyoruz. Artık tabii değerlemelerimizi, değil mi? Ekim sonunda, Ekim'in ortasından sonra gelecek 3. çeyrekler 2023. Ondan sonra işte genelde bu yaptığımız hisselerde bir revizyon var mı yok mu tekrar değerlemelere dönmüş oluruz. Bugün Arçelik'le yapıp artık bu hisse değerleme kısmını ikinci çeyrek için bitirmiş olacağız. Tabii Arçelik bir defa Türkiye'nin, değil mi, göz bebeği bir şirket. Koç grubunun şirketi. %60, %70 ihracat yapan bir şirket. Bir de tabii 2019 yıllarında falan şöyle kısaca bir şey de anlatayım. Tabii Arçelik'in Eurobondları var tabii çıkarmış olduğu dolar cinsinden borçlanmak istediği zaman, değil mi, yabancı para cinsinden. Euro da olabilir bu, dolar da olabilir tabii ki. Yurt dışında borçlanmak istediği zaman çıkardığı tahviller, Eurobondlar. 2019 yılında ben tesadüfen işte görmüştüm terminalde Arçelik'in dolar cinsinden çıkardığı Eurobond faizleri, bir de Türkiye'nin dolar cinsinden, Türk hazinesinin dolar cinsinden çıkardığı Eurobond faizlerine bakmıştım 2019 yılında. Normal koşullar altında, değil mi Çağlar? Arçelik'in dolar cinsinden çıkardığı Eurobond faizleri getirisi normalde Türk hazinesinin çıkardığından daha yüksek olması beklenir normal koşullar altında. Neden? Çünkü yani nasıl Türkiye veya işte Arçelik nasıl borçlanıyor dolar cinsinden? İşte dolar faiz oranı, değil mi, aynı vadede. İşte artı işte Türkiye borçlanırken country risk primi dediğimiz Türkiye risk primi. Ondan sonra da işte eğer şirket borçlanıyorsa bir de bunun üstüne company default spread, yani company risk primi giriyor. Şirket riski de giriyor üstüne. Dolayısıyla normal koşullar altında şirketin yabancı para cinsinden borçlanma oranı genelde devletten genelde daha ne olur? Tabii işte şirket riski de işin içine girdiğinden daha yüksek olması beklenir.
Ama 2019'da ben baktığım zaman, hatta 2019'un ikinci yarısından sonra aynı vadede bakın. Şimdi tabii expire etti bu şeyler. O zamanlar 2023 vadeliydi. Aynı vadede hem Arçelik'in hem de Türk Hazinesi'nin çıkardığı Eurobond var. Ondan sonra genelde hep tabii ki Arçelik'in Euro ikinci el piyasada Arçelik'in Eurobond getirisi daha yüksek olmuş. Normal beklenildiği gibi Türkiye'nin daha düşük ama 2019'un ikinci yarısından sonra bir baktığım zaman Arçelik'in Eurobond getirisi Türk Hazinesi'nin çıkardığı aynı vadede dolar cinsi Eurobond getirisinden daha düşük olmuş Çağlar. Mesela şimdi kabaca hatırladım, mesela Arçelik'inki %6 iken işte o zamanlar mesela Türkiye'nin Eurobond'u aynı vadede %7 olmuş. İşte Arçelik'in 5,5 olmuş, Türkiye 6, 6,5 olmuş falan. Yani Türkiye'nin Eurobond getirisi Arçelik'inden daha yüksek olmuş. Bu tabii normal bir durum değil. Bu ne demek aslında? Ve hatta bu 2020, 2021'lere kadar falan da sürdü. O biliyorsunuz 2019'da da çok konuşulan bir şey vardı. Bu Merkez Bankası'nın rezervleri satılıyor falan diye. O zamanlar 2019'dan sonra hatta 2018'de başladı bu. Merkez Bankası rezervleri, swap hariç net rezervleri artık eksiye geçmeye başladı. Dolayısıyla böyle bir durumda aslında ne demek bu? Yabancı yatırımcılar Türkiye'yi Arçelik'e göre daha ne görüyorlardı? Riskli görüyorlardı Türkiye'yi. Arçelik'i daha az riskli görüyorlardı. Dolayısıyla Arçelik'in bir ara işte bu 1,5-2 yıl sürdü. İkinci el piyasadaki Arçelik'in Eurobond getirisi daha düşük oldu Türkiye'nin aynı vadeli Eurobond getirisinden. Çünkü işte Türkiye'nin Merkez Bankası'ndaki rezervlerin satılması falan. Arçelik'in de işte demin söyledim değil mi? En az %65, %70 ihracat yapan bir şirket. Dolayısıyla bir ara böyle bir durum olmuştu. Ben de bunu sosyal medyada paylaştığım zaman bayağı çok basında falan ilgi çekmişti bu. Yabancı yatırımcılar Türkiye'yi Arçelik'e göre daha çok riskli görüyorlar. Arçelik'i daha az riskli görüyorlar diye bayağı da basında yer almıştı. Şimdi aklıma geldi, öyle başlamak istedim. Evet, şimdi hemen görselimizle devam edelim. Arçelik'in işte yine burada gelir tablosu ve temel bazı finansal rasyoları var. Bu sefer çeyreklik bazda bakalım. Yani işte burada 2022 ikinci çeyrekten başlıyor. Üçüncü çeyrek, dördüncü çeyrek, 2023 birinci çeyrek ve 2023 ikinci çeyrek gelir tabloları, temel kalemler, gelir tablosundaki temel kalemler ve bazı önemli finansal rasyolar var. Yani bir önceki çeyreğe göre mukayese edelim veya 2022 ikinci çeyreği, özür dilerim, 2023 ikinci çeyreği 2022 ikinci çeyrekle mukayese edebiliriz veya 2023 ikinci çeyreği bir önceki çeyrekle, yani 2023 birinci çeyrekle mukayese edebiliriz. Yani Arçelik'in gelirleri baktığımız zaman mesela bakalım 2022 ikinci çeyrekte 32 milyar TL'ymiş. 2023 ikinci çeyrekte ne olmuş? 46.9, yani 47 milyar TL olmuş. Dolayısıyla kabaca yani 36 32'den 47 milyar TL olmuş. %45 falan civarında bir artış var. Ama bir önceki çeyrekte de yani 2023 ilk çeyrekte çeyreklik bazda 39 milyar TL satış gelirleri varken bu ikinci çeyrekte 2023 46-47 milyar TL'ye çıkmış. Yani yaklaşık %18, %20 bir önceki çeyreğe göre ne var? Arçelik'in satış gelirlerinde artış var. 2023 ikinci çeyrek, 2023 birinci çeyreğe göre satış gelirleri kabaca %18, %20 artmış Arçelik'in. Güzel. İstiyorsanız zaten şurada mesela grafiğini de bunu açabilirim buradan. Bak grafiğini de açtığım zaman burada bakın 2022 ikinci çeyrekten üçüncü çeyrek, dördüncü çeyrek 2022, 2023 birinci çeyrek, 2023 ikinci çeyrek. Bunlar da estimation'lar yani beklentiler 2023 üçüncü ve dördüncü çeyrek. Bakın düzenli bir satışlarda, satış gelirlerinde ne görüyoruz? Bir artış görüyoruz diyelim. Devam edelim. Ondan sonra nereye geçelim? Hemen brüt kâra geçelim. Brüt kârına baktığım zaman da 12.2023 ilk çeyrekte bir önceki çeyrek yani 12.4 milyardan yaklaşık 14.9-15 milyar TL'ye çıkmış. %20 kabaca bir artış var. Yani işte %18 şeylerde artış vardı satışlarda. Brüt kârda da %20 artış var. Ne demek bu? Yani birbirini teyit ediyor ama satılan malın maliyeti biliyorsunuz ki satışlardan satılan malın maliyeti düştüğü zaman brüt kar kalıyor. Satılan malın maliyetindeki artış satışlar kadar olmamış ki, değil mi? Ne olmuş? Brüt kardaki artış daha ne olmuş? Yaklaşık daha fazla olmuş, bir miktar daha fazla olmuş. Dolayısıyla tabii ki bu neyi de etkileyecek çok net? Brüt kar marjını da etkileyecek gibi brüt kar marjı da işte gördüğünüz üzere %31'miş bir önceki çeyrek. %31.95, %32'ye kadar ne olmuş? Çıkmış brüt kar marjı. Burada da aslında görebiliriz brüt kar marjını. Nasıl buluyorduk brüt kar marjını? İşte burada böyle görüyoruz brüt kar marjında ki 2022 3. çeyrekten sonra düzenli bir artış var. Brüt kar bölü satışlar olarak brüt kar marjında buluyoruz. Evet, devam edelim. Ondan sonra brüt kar marjında artış var. Sonra en önemli kar rakamlarından bir tanesi olan ne? Operating income, faaliyet karına geliyoruz. Faaliyet karına baktığımız zaman da Arçelik'in bir önceki çeyrek 2.6 milyar TL, 2.7 diyelim kabaca, 9 çünkü bu. 2.7'den 3.9 yani 4 milyar TL'ye çıkmış kabaca faaliyet karı. %45 artış var faaliyet karında bir önceki çeyreğe göre. Çok iyi bir rakam bu. Aslında ne demek bu?
Bakın brüt kardan daha fazla bir faaliyet karında ne var? Artış var. Brüt kardaki artış ne kadardı? %20 civarındaydı. Faaliyet karındaki artış değil mi? %45 civarlarında. Yani bu ne demek? Biz faaliyet karını nasıl buluyorduk? Brüt kardan faaliyet giderlerini düştüğümüz zaman bir şirketin net faaliyet karı oluyordu. Dolayısıyla %45 artış olması faaliyet karında bir önceki çeyreğe göre bu ne demek? Şirket faaliyet giderlerini kontrol edebilmiş. Yani faaliyet giderlerindeki artış yüksek değil, daha düşük. Brüt kar %20 artmış ama faaliyet karı %45 artmış. Demek ki şirket faaliyet giderlerini kontrol edebilmiş. Faaliyet giderlerindeki artış aslında daha düşük. Tabii ki bu çok iyi bir şey şirket için. Dolayısıyla burada görüyoruz aynı şekilde faaliyet kar marjı da değil mi? Bak düzenli olarak artıyor. En sonda bir önceki çeyrek %6.75'miş. Faaliyet kar marjı 8.43'e kadar, %8.43'e kadar yükselmiş faaliyet kar marjı. Dolayısıyla bu da önemli ve pozitif bir şey. Aslında bunun da hemen göstereyim grafiğini. Evet, burada görüyorsunuz mesela çeyrekler bazda 2022 ikinci çeyrek, ondan sonra üçüncü çeyrek, dördüncü çeyrek, 2023 ilk çeyrek ve 2023 ikinci çeyrek, bakın düzenli faaliyet kar marjında artış var ve bundan sonra da bu da beklentiler. Beklentide üçüncü çeyrekte de artış bekleniyor. Faaliyet kar marjındaki artış yaklaşık işte ne kadar şu an? %8.4'ten daha yükseklere çıkması bekleniyor. 8.65, 8.7'lere kadar. Dolayısıyla bu da önemli Arçelik için. Ondan sonra evet, FAVÖK rakamına geldiğimiz zaman faiz, amortisman, vergi öncesi kar, değil mi? Bir şirketin en önemli kar rakamlarından bir tanesi. EBITDA'sı nasıl buluyorduk aslında? İşte faaliyet karına, değil mi? Net faaliyet karına fiktif giderler olan amortisman ve itfaiye ne yapıyordunuz? Geri ekliyordunuz. Şirketin yarattığı FAVÖK rakamını buluyordunuz. Bakın Arçelik'in aslında yarattığı FAVÖK rakamında son işte 1, 2, 3, 4, 5 çeyrektir düzenli bir artış olduğunu görüyoruz. En sonda 2023 ilk birinci çeyrekte 3.7 milyardan kabaca 5 milyar TL'nin üstüne çıkmış FAVÖK rakamı, %35 falan civarı bir artış var. Ve aynı zamanda FAVÖK marjı da, EBITDA marjın dediğimiz FAVÖK marjı da nasıl buluyoruz? Ne kadar FAVÖK yaratıyor? Hep anlatıyorum ne kadar satışları var. Bakın bunun da %9.25'ten 10.75'e çıktığını görüyoruz. Ve FAVÖK marjında da son işte 1, 2, 3, 4, 5 çeyrektir Düzenli bir artış olduğunu da görüyoruz. İşte burada görüyorsunuz son 5 çeyrektir FAVÖK marjında işte 7,5'lardan neredeyse 11'lere kadar, 7,5'tan başlamış 11'lere kadar %11'e kadar yükselmiş durumda. Bu da tabii ki pozitif bir şey Arçelik için. Sonra net kâra gelelim. Net kâra geldiğimiz zaman da bir önceki çeyrek kabaca 1 milyar TL net kar açıklamış. Kabaca 1 milyar TL. Ama 2023 ikinci çeyreğinde bu yarıya düşmüş neredeyse. 491 milyon TL net kâra düşmüş. Yani net kârda bir önceki çeyreğe göre Çağlar ciddi bir düşüş var ama baktığınız zaman burada yani şirketin zaten görüyorsunuz değil mi? Hem net faaliyet karı hem de FAVÖK rakamlarında ciddi artışlar var. Net karıdaki azalma olduğuna göre ne giriyor devreye burada? Baktığınız zaman görürsünüz. Demek ki finansal giderleri artmış değil mi şirketin? Kambiyo zararı yazdı. Yani kur farkı zararı var burada ve artan vergi giderlerinden dolayı beklentilerden de daha düşük net kar açıklıyor şirket. Ama dediğim gibi esas faaliyet karında, net faaliyet karında veya FAVÖK'ünde ciddi bir artış olmasına rağmen işte net karda bir düşüş olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla tabii ki böyle olunca da net kar marjında da bir önceki çeyrek işte %2.6'lardan tabii ki düşüş olması normal, %1'lere kadar düşmüş net kar marjı. Evet, şimdi net borcuna gelelim. Net borcu 30, bir önceki çeyrek 32, yaklaşık işte 32 milyar TL'ymiş. Şimdi 40 milyar TL'nin üstüne çıkmış. Yani %25 artış var. Net borç dediğimiz, istiyorsanız hatırlatalım. Yani şirketin kısa ve artı uzun vade finansal borcundan neyi düşüyordu? Nakit ve nakit benzerleri ve dönem varlıkları altındaki kısa vadeli finansal yatırımları düşüyorduk. Çünkü bu kısa vadeli finansal yatırımları da nakit benzeri gibiydi. Şirketin net borcunda bir önceki çeyreğe göre %25 artış var. Tabii şimdi burada bakmak lazım. Birincisi neye bakmak lazım? Tabii bu borcun ne kadarı TL? Hep söylüyoruz ne kadarı döviz cinsi değil mi? Döviz açık pozisyonu var mı? Yok mu? Bunlar hedge edilmiş mi, edilmemiş mi? Ama biliyoruz tabii Arçelik bir defa %70 civarı falan değişiyor değil mi? İhracat yapan bir şirket. Dolayısıyla bir doğal hedge mekanizması var. Aynı zamanda tabii birçok para birimini Arçelik yönetiyor. Burada tabii net yabancı para pozisyonu önemli. Burada net yabancı para pozisyonunun da yani ne kadar açık pozisyonu var, bunun öz kaynağı oranı ne, öz sermaye oranı ne, bunun düşük olduğunu biliyoruz. Zaten şirket yönetimde böyle bir hedefi var. En son işte 2023 ikinci çeyrek rakamlarına göre net yabancı para döviz pozisyonunun öz kaynağı oranı eksi %6,5. Yani tek haneli.
Yabancı para açık pozisyonu var ama bunun öz sermaye, öz kaynağı oranı %6,5. Dolayısıyla yüksek bir rakam değil. Dediğim gibi şirket yönetiminin de tek haneli öz kaynağı oranın tek haneli olmasını istediği bir hedefi var. Bir tabii aynı zamanda hep söylüyoruz, net borcu tek başına değerlendirmek olmaz. Bunu neyle değerlendirecek? FAVÖK'te değerlendirdiğimiz zaman da net borç bölü FAVÖK oranının da 2.57'den biraz bir yükselme var 2.65'e. Yani zaten burada görüyoruz mesela, tabii önceden bakalım şuna istiyorsanız. Evet, mesela 2022 ikinci çeyrekte ne kadarmış? Net borç bölü FAVÖK 3.2 3.3'müş. Yani ne demek bu? Bakın ama 2022 ikinci çeyrekte bu şirketin yarattığı yıllıklandırılmış FAVÖK rakamının yaklaşık işte 3 katı kadar net borcu var. Değil mi? Bunun genelde 4 ve 5'ten sonra şirketlerin riskli hale getirdiğini söyleriz. Ama o zamandan beri net borç bölü FAVÖK'te de anlamlı bir düşüş olduğunu görüyoruz. Şu anda 2.65'lere kadar düşmüş net borç bölü FAVÖK. Her ne kadar tabii çok düşük bir oran olmasa da bu çok riskli olduğunu da söyleyemeyiz. Ama zaten Arçelik'in biz kaldıracının düşük olmadığını biliyoruz. Yani baktığımız zaman toplam borç bölü toplam varlıklara kaldıracının da düşük olmadığını biliyoruz. Ama burada net borç bölü FAVÖK rakamında da yıllar itibarıyla bir düzelme olduğunu söyleyebiliriz. Şu anda 2.65. Bu yıl sonu da kabaca yönetiminin ben biliyorum 2.2'lik bir hedefi var. Dolayısıyla bunlar öyle yani düşük olmamakla beraber ama yüksek oranlar da değil. Dediğim gibi bu oran sektöre göre değişmekle beraber eğer bir şirketin yarattığı FAVÖK rakamının 4 katı veya 5 katı kadar net borcu varsa ondan sonra artık riskli hale geldiği söylenebilir. Ondan sonra şeye de bakalım, faizleri karşılama oranına da yani işte bu da 1.37'den 2.22'ye yükselmiş. Nasıl buluyorduk bunu da? Çok temelde bir şirket ne kadar faiz vergi öncesi kar, yani faaliyet karı var, bölü ne kadar faiz gideri var. Yani bu faiz giderinin 2.2 katı kadar faiz vergi öncesi kar yaratmış. Fena değil ama tabii ki biz bu oranın daha en az bir 3'lerin üstünde 3-4'ler civarı falan olmasını bekleriz. Tabii ki burada faiz giderlerinin bir miktar yüksek olduğunu da ne yapıyoruz burada? Borcundan dolayı faiz giderlerinin de yüksek olduğunu görüyoruz Arçelik'in. Tabii şimdi bir değerlendirmemizi yapmış olduk. Kısaca şöyle bir şey söyleyebiliriz. Yani aslında şirketin Hem faaliyet karında, net faaliyet karında hem FAVÖK'ünde ve marjlarında, faaliyet kar marjında, FAVÖK marjında değil mi? Aslında olumlu artışlar olduğunu görüyoruz ama bunu net kâra yansıtamamış. Net karı düşmüş. Söyledik zaten net karın düşmesinin sebebi de değil mi? Finansal giderlerinin artmış olması, kambiyo, kur zararı, kur farkı zararı yazmış olması ve aynı zamanda artan vergi giderlerinin olmuş olmasından dolayı net karında düşüş olduğunu söyleyebiliriz.
Hocam temel rasyo analizi ve gelir tablosu analizi yaptıktan sonra firma değeri FAVÖK analizi de yapabilir miyiz Arçelik hissesi için?
Yapalım. Evet, Arçelik'in firma değeri FAVÖK analizini. Şimdi burada grafikte bak 2015 yılından beri Çağlar, Arçelik'in firma değeri FAVÖK çarpanı var. Yani neydi bu firma değeri FAVÖK çarpanı? Bir şirketin firmasının değeri yarattığı yıllıklandırılmış FAVÖK rakamının kaç katı? Firma değeri derken de sadece tabii hep söylüyoruz bunu. Firma nasıl değer yaratıyor? Hem öz sermayeden hem de borcun yarattığı değer var. Dolayısıyla firma değeri dediğim şey öz sermaye değeri. Yani öz sermayenin piyasa değeri artı net borç. Her zaman onu da söylüyoruz. Dolayısıyla buna baktığımız zaman şu an bak 9.9, 9.8 firma değeri FAVÖK'ten işlem görüyor Arçelik. 2015 yılından beri ortalaması da Çağlar 8 civarlarındaymış firma değeri FAVÖK. En yüksek 12'ler görmüş, en düşük de 4.5'lar falan görmüş. Oralarda çok kalıcı olamamış. Şu anda 9.8, 9.9 firma değeri FAVÖK'ten işlem görüyor Arçelik. Ortalaması da 2015 yılından beri uzun vadeli ortalaması da 8 firma değeri FAVÖK çarpanıymış. Şimdi bakalım hemen yine Arçelik'e firma değeri FAVÖK değerlendirmesi için. Sermayesine niye hemen alıyorduk? Çünkü toplam hisse senedi sayısını gösteriyor. Arçelik'in ödenmiş sermayesi 675 milyon 728 bin TL. Dolayısıyla toplam hisse senedi sayısı da 675 milyon 728 bin söyledik. Şu anki firma değeri FAVÖK 9.8, 2015 yılından beri ortalaması 8. Firma değeri FAVÖK ortalaması en yüksek çarpan firma değeri FAVÖK çarpanı 12, en düşük de 4.5 olmuş. Şimdi devam edelim. Yine iki senaryo yapalım. Şimdi birincisi 2023 yıl sonu FAVÖK tahmini ne olacak ona bakmamız lazım. Şöyle bakıyoruz mantıklı mı da diye bu. 2022 6 aylık FAVÖK 5.3 milyar TL'ymiş. 2023 6 aylık 8.7, yani 2023'te bu sene 6 aylık 8.7 milyar TL FAVÖK yaratmış. Kabaca yani bunlar. Süratlerini almadım tabii ki. 2022'de 12 aylıkta işte 12 milyar, 11.9 milyar TL FAVÖK yaratmış. Dolayısıyla şimdi ilk 6 ayda işte kabaca 8.7-9 milyar TL FAVÖK. 2023 12 aylık yıllık hem şirketin hem de piyasanın FAVÖK beklentisi şirket yönetiminin 21-22 milyar TL Çağlar. 21-22 milyar TL.
İlk 6 ayda da işte kabaca 9 milyar TL FAVÖK yarattı diyebiliriz. Yıl sonu için 21-22 milyar TL ve 21'i alalım dedik. Daha böyle ihtiyatlı olalım değil mi? Şimdi tamam, şu an diyoruz ki firma değeri FAVÖK Arçelik'in kaçtan işlem görüyordu? Demin gösterdim 9.8, neredeyse onlardan işlem görüyor ama yani bu ortalamada da kaçtan işlem görmüş? Ortalama söyledim 8, 2015 yılından beri uzun vadeli ortalaması. Daha ihtiyatlı oluyorum ben. Bu çarpan 8'den işlem görürse diyorum firma değeri FAVÖK çarpanı 2023 yıl sonu işte bilanço kar rakamları geldiği zaman FAVÖK'ü ne dedik? 21. Daha ihtiyatlı bir senaryo yapıyorum. Eğer firma değeri FAVÖK 8 çarpandan işlem görecekse bu 8, 21 çarpı 8 firmanın değeri ne olacak? 168 milyar TL. Firma değeri neye eşitti? Öz sermaye piyasa değeri, hep söylüyorum artık net borç. Ha, net borcu nasıl yapacağım? 2023 yıl sonu net borç bölü FAVÖK tahmini de 2.2'miş. Bakmıştım şu an 2023'ün ilk 6 ayında 2.6 bu net borç bölü FAVÖK ama bunun şirket yönetimi ve piyasa beklentisi de 2.2 civarına düşürmeyi bekliyor 2023 yıl sonunda. Dolayısıyla eğer Çağlar FAVÖK'ü 21 ise 2.2 katı kadar net borcu olacak. 21 milyar TL'nin 2.2 katı net borcu da 46.2 milyar TL olacak. Dolayısıyla firma değerini buldum. 168 milyar eşittir öz sermaye değeri artı net borç. Net borcu da 46.2. Buradan ne kalıyor? Net borcu düştüm. Öz sermaye değerine 121.8 milyar TL. Öz sermaye değeri 675 milyon, işte kabaca küsuratları attık. Hisse senedi var. Böl 121 milyar 800 milyonu 675 milyona böldüğümüz zaman bir hissenin firma değeri FAVÖK'e göre olması gereken fiyatı 180 TL civarı oluyor. İşte 2023 yıllık bilançolar geldiği zaman, tabii bu önceden de satın alınıyor tabii ki bunlar. Kabaca 180 TL ihtiyatlı senaryoda ama daha böyle bir iyimser senaryoda olabilir. Bir de iyimser senaryo yapalım Çağlar. İyimser senaryoda bak aslında firma değeri FAVÖK bu sefer 9'dan işlem görse diyorum. Bak şu an aslında çok da iyimser de değil ya bu Çağlar. Çünkü niye? Şu an zaten 9.8'den işlem görüyor. Diyorum ki 9'dan işlem görsün firma değeri bölü FAVÖK. Yine 2023 yıl sonu FAVÖK beklentisi 21. Eğer bu çarpan 9 olacaksa firma değeri 21 çarpı 9 189 milyar TL olur. Firma değeri öz sermaye değeri artı net borç. Yine net borç bölü FAVÖK 2.2. Dolayısıyla şirketin net borcu FAVÖK'ünün 2.2 katı.
FAVÖK'üne 21 milyar TL dedik. Net borcu yine beklenti böyle 46.2 milyar TL. Firma değeri 189 eşittir öz sermaye değeri artı net borç 46.2. Düş 189'dan 46.2 kabaca öz sermaye değeri 142.8 milyar TL olur. Ne kadar hisse senedi var? 675 milyon. Böl 142 milyarı 675 milyona. Bir hissenin firma değeri FAVÖK 9 çarpanına göre olması gereken değeri de daha iyimser senaryoda 212 TL oluyor. Daha iyimser senaryoda. İhtiyatlı senaryoda 180, iyimser senaryoda 212. Tabii yani birisi de diyebilir ki ya hocam niye şu an 9.8'den yani kabaca onlardan işlem görüyor? 6 bu bilanço geldiği zaman 2023 yıl sonu yine onlardan işlem göremez mi? Görebilir tabii ki. O biraz daha iyimser senaryo olur. O zaman tabii ki bu herhalde kabaca fiyatta 240 TL'lere falan çıkmış olur en iyi ihtimalle. Şu an ne fiyatı? İşte 159 TL falan. İhtiyatlı senaryoda 180 TL, iyimser senaryoda da işte 200 TL'lerin üstünde 212 TL ne var? Bir fiyatı var. İstersen bir de şeye bakabilirim.
Analiz tahminlerine bakabiliriz belki hocam.
Aa, çok iyi söyledim. Ben de onu söyleyecektim, değil mi? Analiz tahminlerine bakalım hemen. Oradan bir iki bir şey daha göstereyim. Evet. Şimdi şunu da sıralayalım. Siz tahmin girmiş misiniz diye baktım. Galiba yok yatırım finansmanın. Tamam. Şimdi şöyle bakalım. Yani ortalama aslında 12 aylık hedef fiyat ne Çağlar? 180 değil mi? 180.
Hocam tarihe göre sıralasak belki çıkabilir. Fiyata göre sıraladınız ya.
Fiyata göre sıraladım. Tabii belki geçmişte vardır sizin. Onu görmedim ki ben fiyata göre sıraladım. Doğru.
Var 24 Temmuz tarihi var.
Var var. Var var. Doğru doğru. Var. Evet, yatırım finansmanın görmedim. 24 Temmuz var. Sizin hedef fiyatınız 160'mış. Tabii o zaman kaçtı fiyat bilmiyorum. Gerçi 160'a da geldi herhalde. Belki o zaman daha düşüktü. Bilmiyorum. Belki bir güncelleme de yapabilirsiniz. Ama son böyle tabii bilanço geldikten sonra yani şunun ortalamasını aldığı zaman burada terminalde 180 TL. Biz de ihtiyat senaryoda 180 TL bulduk. Daha iyimser senaryoda 200'ün üstü bulduk. 212 TL bulmuştuk. Ama burada mesela son bir ayın yapılan değerlemelerde son bir ayın ortalamasını alırsak değil mi? İşte şey geldikten sonra 2023 ikinci çeyrek geldikten sonra hemen hemen aslında baktığımız zaman işte 160 liradan başlıyor. 170'ler var, 180'ler var, 200'ler var değil mi? En yüksek 216 galiba. 216 var. Dolayısıyla işte ortalama kabaca 180. Bizim de bulduğumuz fiyat ihtiyatlı senaryoda 180 TL, daha iyimser senaryoda burada da var. 200'ün üstü 212 TL. Bir de mesela şurada şunu göstereyim. Bence bu da önemli.
Çağlar, şöyle de büyüteyim şu grafiği. Ha bak burada ne var? Ben bakarım arada buna. Şimdi burada beyaz olan şeyi gösteriyor. 12 aylık son 2 yılda, tamam mı? Analistlerin tamam, verdiği hedef fiyatların ortalaması. Tamam. Beyaz olan, sarı olan da şirketin kendi şeyini gösteriyor. Fiyatını gösteriyor. Tamam mı? Mesela atıyorum burada neymiş? Analistler 43-44 lira fiyat vermiş. O zamanlar şirket fiyatı 30 liraymış. Ama bak gitmiş sonra ne olmuş? Şirket fiyatı analistlerin tahminlerini ne olmuş? Yakalamış. Ve ondan sonra bak analistler yine tahminlerini yükseltiyor. Değil mi? Kaça çıkarmış? 68-70 liraya çıkarmış. Bak yine şirket fiyatı analist tahminlerini yakalamış. Sonra yine bak beyaz yükselmiş. Yine şirket fiyatı, Arçelik'in hisse fiyatı ne olmuş? Analist tahminlerini yakalamış. Bak burada da öyle olmuş. Mesela en son mesela 125 lira tahmin vermiş daha önceden, yani vermişler. Yine bak yakalamış. Dolayısıyla burada şunu da görebiliyorum. Burada aslında tabii her hissede böyle olmuyor ama burada analiz tahminlerinin oldukça başarılı olduğunda değil mi söyleyebiliriz Çağlar? Çünkü niye? Beyaz olan analiz tahminleri, şirket fiyatı ne yapmış? Hemen hemen belli bir süre sonra analiz tahminlerini ne yapmış? Yakalamış. Tabii her hissede de böyle olmuyor. İşte burada görüyoruz. Sarı olan değil mi? Beyaz olan analiz tahminlerinin ortalama hedef fiyatını yakalamış oluyor. İşte burada da ortalaması 180. Şu anda da 160. Göreceğiz bakalım. Yakalayacak mı, yakalayamayacak mı?
Hocam çok teşekkürler. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. İzleyicilerimiz videomuzu beğenebilir, kanalımıza abone olabilir. Son söz olarak size bırakıyorum.
Herkese selamlar diyelim. Diğer bir videoda görüşmek üzere.
Yatırım Finansman.